Merhaba, hoş geldin. Elinde belli bir, daha doğrusu avuç içinde belli bir kuruluk olduğunu, bunun için chia maske yapacağım. Antioksidan besleyici aynı zamanda ve e, bu kahvenin birazcık e, peeling yapacağım çünkü avuç içinde bir, e, bir iki nokta var. Peeling yapılması gereken nokta var. Ölü hücreleri arındıracağız. E, sonrasında antioksidan, bol vitamin, mineral, omega üç içeren e, chia tohumuyla güzel bir maske yapacağım size. Elinizi kaldırın. Tamam. Tamam. Şimdi e, biraz suya ihtiyacımız var. Aslında elinizde fazla bir sorun yok. Sadece şurada bir iki nokta var. Hücreler arınması gereken nokta, ölü hücrelerin. Sonrasında da bu kuruluğu gidermek için aslında bütün elinizdeki o e, kuruluk yok aslında da avuç içinde birazcık var. O bölgeye çok güzel şimdi maske yapacağım. Bu arada çok güzel Türk kahvesi size hazırladım. Ben peeling yaparken kahvenizi yudumlayabilirsiniz. Çok az şeker koydum. Çünkü siz şeker istemiştiniz. Ben şeker kullanmıyorum. O yüzden siz istediğiniz için şeker ekledim. Kokusu çok güzel kahvenin. Kahve kokusu. Birazcık burada. Şurada. Aslında parmaklarınızda fazla bir şey yok ama yine de buraya da yapmak istiyorum.
Şu, bu, şu e, bölgede küçücük bir nokta var. Kurumuş cilt. Daha doğrusu ölü hücreler oraya birikmiş. Peeling olması gerek. Ama genel olarak eliniz çok iyi. Yani burada fazla sorun yok. Üstte de yok. O yüzden şimdi hemen bitirip elimizi yıkayacağız. Elinizi yıkadıktan sonra maske yapacağım. Kahve nasıl, beğendiniz mi? Tamam, bir şey kalmadı burada fazla. Tamamdır. Şimdi elinizi yıkayacağım. Yıkadıktan sonra maske yapacağız. Devam edeceğim maskeye. Şuraya sizi rica ediyorum. Ee, şurada şu köşede elinizi yıkayalım. Gelin. Evet, elinizi yıkadım. Şimdi maske yapacağım. Biraz maskemizi burada yapacağız. Chia tohumu maskesi direkt e, elimle uygulayacağım çünkü bunu birazcık böyle bu yeterli olacaktır.
Chia tohumu çok güzel hem besliyor hem antioksidan etkisine sahip çünkü içerisinde bol vitamin var, mineral, mineraller, vitaminler var. Ee, ayrıca biliyorsunuz chia tohumu bol miktarda omega içeriyor. Omega zaten cildi çok güzel nemlendirir, besler. Bol vitamin mineral içinde olduğu için de antioksidan etkisi de olmuş oluyor. Bu maske aslında hem nemlendirmiş oluyor hem besleyici etkisine sahip. Aynı zamanda da antioksidan etkisi de var. Şu bölgede birazcık kalsın işte. İşte maskede maskesi için. Birazcık böyle hafif masaj yaparak bu bölge nemlendiği için aynı zamanda ölü hücreleri buradan arındırdığımız için çok güzel olacak, nemlenmiş. Kuruluk olmayacak artık. Zaten sizi rahatsız eden sadece buradaki kuruluktu. Başka yok. Genel elinizdeki yani cilt dokusu normal. Birazcık elinizi tamam. Tamam. Şöyle fazlalıkları, bütün fazlalıkları almıştım. Kalmasın burada fazla bir şeyler kalmasın. Güzel.
Farklı besleyici krem veya herhangi bir kreme gerek yok. Sürmeyeceğiz çünkü e, zaten çok besleyici ve nemlendirici etkisine sahip. Böyle işte. Tamam. Elinizi biraz kuruttuktan sonra çok güzel bu bölge nemlenmiş oldu. Hem nemlenmiş oldu hem cilt yapımız daha güçlenmiş oldu. Çünkü antioksidan etkisiyle cilt dokumuz daha sağlıklı olmuş oldu. Şöyle koy. Evet. Kahvenizi bitirin. Rica ederim. Afiyet olsun. Birazcık. Birazcık. Birazcık gözüme koy. Tamam. Şifa olsun. Görüşmek üzere.